<clears throat> Tabi bütün kardeşlerim, bunları anlatmamın sebebi nedir? Dedim ki Allahu Teala'nın var olduğuna, her şeyi yarattığına, dirilttiğine delillerden bir tanesi nedir? Fıtri delil. Allahu Teala'nın insana içinde yarattığı fıtrat. Bu fıtratta da iki kısım insan e, karşı. Birincisi ateistler, ikincisi de aşırı tasavvufçular. Aşırı tasavvufçulardan birkaç örnek verdik. Ee, <clears throat> bu fıtrat kardeşlerim, insanın içinde var olan Allahu Teala'nın var olduğuna delil, insanın içinde Allah yaratmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Kullu mevludun yuledu alel fitra." Herkes fıtrat üzerine yaratılır. Allah'ın yarattığı e, İslami fıtrat üzerine yaratıldı. Anne babası ya onu Hristiyan yapar, ya Yahudi yapar, ya da e, ya da Mecusi yapar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu fıtrat kardeşlerim, bu insanın içindeki bu fıtratı, Allah'ın var olduğuna bu fıtrat ne zaman ortaya çıkıyor? Bak, ateistlerde dahi, Allah'a inanmayan insanlarda dahi bu fıtrat bazen istem istemeyerek ortaya çıkıyor. Allah'ın var olduğu fıtratı. Ne zaman ortaya çıkıyor? Bir sıkıntı isabet ettiği zaman, bir zor anda olduğu zaman bu fıtrat ortaya çıkıyor. Allahu Teala buyuruyor ki, dur, <clears throat> insana bir e, sıkıntı isabet ettiği zaman da'ana li cembihi, yan olarak yatarak bize dua eder. Ev kaiden veya oturarak bize dua eder. Ev kaimen veyahut da kalkarak bize dua eder. İnsana bir sıkıntı isabet ettiği zaman ne yapıyor? Bak ateistler dahi, ateistler dahi bakın, kanser olmuş ne diyor? Benim için dua edin diyor. Twitter'da yazıyor kanser, ateist adam. Ama kanser oldu, başka bir şey yok, şey demiyor. Sıkıntı anında ne yapıyor? Benim için dua edin diyor. Kime dua edin? Allah'a dua edin. Sıkıntı anında ne yapıyor? O fıtrat iş ortaya çıkıyor. Dolayısıyla onların Allahu Teala'yı inkar etmesi neden? Kibirlerinden dolayı. Aslında kendi içinden inanıyor. Bu inançta, inancı da sıkıntı anında ortaya vuruyor. Başka ayette Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve izâ messel insâne durru da'a rabb da'a rabbehu muniben ileyh." İnsana bir sıkıntı isabet ettiği zaman Allahu Teala'ya e, inabet ederek e, dua ediyor. İnsan gemi batacağı zaman ateistler ne diyor? İnanmadığı halde ne diyor? Ey Allah'ım yardım et. Veya uçak düşeceği zaman ne diyor? Hepsi birdenbire kendi fıtratıyla ne diyor? Ohot diyor. Ey Rabbim yardım et diyor. Bana yardım et diyor. Bu nedir? İnsanın içindeki fıtratı e, ortaya vurmasıdır. Bazıları da kıyamet gününde ortaya vuracak. Hem e, dünyada hem de kıyamet gününde. Allahu Teala buyuruyor ki bel beda lehum ma kanu yukhfuna min qabl. İşte kıyamet gününde içindeki içindeki sakladıkları ortaya çıkacak. Ortaya çıkaracaklar. İçindeki sakladıkları nedir? Allahu Teala'nın var olmasına fıtratıdır. Bundan dolayı kardeşlerim bakın Musa Aleyhisselam Firavun'a ne diyor? Bak Firavun Allah Allah'ın var olduğuna ne diyordu? İ, e, inkar ediyordu. Allah'ın var olduğuna inanmıyordu. Musa Aleyhisselam diyor ki Firavun'a لَقَدْ عَلِمْتَ, ey Firavun sen kesin olarak biliyorsun ki مَا أَنْزَلَ هَؤُلَاءِ, bütün bu her şeyi, bu e, mucizeleri falan illa rabbus semavati vel ardi basair, görüne e, açık şekilde e, semavat ve yeryüzünün Rabbi indirdiğine sen kesin olarak biliyorsun diyor. Musa Aleyhisselam diyor kesin olarak biliyorsun ki bütün bunları Allahu Teala indiriyor. Allahu Teala gösteriyor apaçık bir şekilde. <clears throat> Bundan dolayı kardeşlerim, eğer bir kişi Allahu Teala'nın varlığına, rızık verdiğine, yarattığına, dirilttiğini inkar ediyorsa bu kişi e, fıtratına rağmen inkar ediyor. Yani bildiği halde inkar ediyor. Allahu Teala ayetinde buyuruyor ki fe in fe innehum la yukezzibuneke. Onlar seni tekzip etmiyorlar. Onlar seni yalanlamıyorlar. وَلَاكِنَّ الظَّالِمِينَ, fakat zalimler bi ayatillahi, Allahu Teala'nın ayetlerini yechadun, inkar ediyorlar. Cahd demek yani bildiği halde inkar ediyorlar. Bildiği halde e, inkar ediyorlar. <clears throat> Bundan dolayı kardeşler, fıtrat biliyor ki her mahlukatın bir haliki vardır. Her yaratılanın bir e, yaratanı vardır. Bu insanın içinde var. Her şeyin, yani şu telefon biliyoruz ki fıtratan içimizden bu telefon varsa demek ki bunu bir yapan vardır. Bu su buraya konmuşsa demek ki bu suyu buraya koyan bir kişi vardır. Bu kalem varsa demek ki fıtraten ve aklen de biliyoruz. Demek ki bunu bir yapan vardır. Bir eser varsa demek ki bunu bir muessir, tesir eden bir şey vardır. Bu insanın e, fıtratında vardır. Hatta küçük çocuklara bakın, küçük bebeklere bakın.
Arkasından geldiğin zaman ve arkasından böyle e, elinle dürttüğün zaman ne yapıyor? Arkasına bakıyor. Küçücük çocuk. Arkasına bakıyor ve ağlıyor mesela. Hızlı, e, sert e, dürttüğün zaman. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Çünkü fıtraten biliyor ki birisi bana ne yaptı? Dokundu. Birisi beni dürttü. Bu da nedir? Allahu Teala'nın işte o, o bebeği yarattığı fıtrat üzerinedir. Bundan dolayı o kişiyi, o bebeği öyle bırakırsan, bir şey anlatmazsan bilir ki ha, bu kainatın bir yaratıcısı olduğunu e, <clears throat> bilir. Mesela kardeşlerim, biz gittiğimiz zaman bir çöle gittik ve çölde çok güzel bir saray gördük. Ee, <clears throat> hiçbirimiz diyebilir mi ki bu saray kendiliğinden oldu? Çok güzel bir saray çölde. Hepimiz aklen de fıtratan da biliriz ki bu sarayı birileri yaptı. Birileri gelmiş ki ve bu sarayı birileri bu çölde yaptı. Ha işte bu kainatı da, bütün bu e, dünyayı, bu gezegenleri de aklen ve fıtraten biliriz ki bir bir yaratıcı bir yapması gerekir. Bir yaratıcı yapması gerekir. Buna ne diyoruz bir? E, fıtri delil. Allahu Teala'nın insanda yarattığı e, fıtri delil.